Been awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I.
Oh shit, here we go again.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Bu salak mı lan?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya insana. İmkansız olduğun için aşığım sana. Ver oğlum müziği.
İmkansızım, imkansızım, çıktılar. Don't know what's inside of me. Don't forget about me. Don't forget about me.
Abi yapma.
İnsanlar beni sever.
Ama seni seven bir sürü insan var zaten.
Sahi mi? Kim mesela?
Каждый, кто делал тебе больно, покойник, укрою тебя пледом, посажу на подоконник, залезу под свитер в самое сердце. Ты холодный Питер, но в тебе можно согреться. Каждый шрамом на запястье остался. Я убью.
Berat nasıl ısırma yalama huyların nasıldır senin?
İyi yalarım.
Hadi ya. En son ne yaladın?
En son dün gece
<laughs> Peki Berat anlat.
Birlikteydik ya.
Ha? Ha.
Ha.
Hırsız kapıyı açar mısınız?
Şşt, baksana, sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne? Saman ye.
Bir dakika. Ben tokum sen ye.
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Yeah. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call a mental freeze. When the people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an
Romantic talking, you don't even have to try. You're cute enough to fuck with me tonight. Looking at the table, all I see is bleeding white. Baby, you living.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Hızlı sal moruk.
Ya Drakula gibi değişim mümkün. Gündüz dar gece biri dar ya. Tütü maşallah maşallah, kırk kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah maşallah. Kırk kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah. Pıh tütü maşallah.
Finish him. Finish him.
Finish him.
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right to Winston.
I wanna be Winston.
I guess I'll be Genji.
I'm already Genji.
Then I'll be McCree.
I already chose McCree.
I was busy thinking about
Baby, I got issues, but I love myself. Baby, I got issues, but I love myself. I don't like the
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et.
Ben elli beş kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kilosu kilosu. Sanki donun rengini sorduk. Zeka.
Shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, I just don't wanna hate myself.
Hey, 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 keep me on the block, block, baby, block.
Arkadaşlarının yanına gelince mafya babasısın Kerim.
Yo.
Benim yanıma gelince kedicik.
Yo.
Miyavla bakayım. Miyavla lan. Aferin sana. Hadi gel ödül mamanı verelim. Hadi.
Make me a maniac, but you don't know.
Get the ball, get the ball, I feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good, I wanna show the cash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, come on fucking break. Whoa, no more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
No more. I wanna f but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party. Я реально мертв, это не шутка. У меня нет проблем, кроме
Oh shit. Here we go again.
Hayırlı olsun Yemici.
Eyvallah. Abi ne yapmış bunlar?
Çeker günler solar, gözlerim yaşları dalar.
Oha. Ve
Hatıralar De ağlar.
elli bin. Chat.
Neredesin ay yüzüm?
Ya Drakula gibi değişim mümkün.
Gündüz dar gece zombileri dar ya.
Maşallah maşallah, kırk kere maşallah maşallah. Değmedi nazarla maşallah.
Öğleden sonra ne yapacaksınız?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo, örnek alınması gereken birisin. İsmin neydi?
Mario.
İşte benim oğlum. Hayır oğlum. Baba yardım et.
Mavililer giyer deniz olurum. Yeşiller giyer bahar olurum. Belki bir gün beyazlar giyer senin olurum.
Oh, not another word, just la la la. It goes around.
Bakmış.
Selamun aleyküm.
Biliyorsunuz. Laza, Sendiler, Leonlar. E, adama yüz kupada Leon veriyor. Bize de arkadaşlar gördüğün...
Leave me alone.
Not fair!
Adios, mundo cruel. I'm bailing.
May you find peace.
Cause it's time to go beast mode.